Ya nasıl bir iş bu anlamadım. Ya neye üzüleceğimi bilemedim. Yani babanın hainin biri olmasına mı? Yoksa evladına bu kadar kolay kıyabilmesine mi? Ya bir baba evladına bunu nasıl yapar? Ben el kaldırmaya korkarken bir insan kendi evladına nasıl kıyar? Nasıl da cani bir adammış. Vallahi de anlamadım, billahi de anlamadım ya.
Ben de anlamadım. Meğer bugüne kadar peşinde kovaladığım adam babammış.
Ya o saldırıda senin kızın vuruldu. Bu adamın torunu.
Hiç umurumda olduğunu sanmıyorum.
Aa, aklım almıyor ya. Aklım almıyor. Sen iyi misin?
Bilmem.
Hilal'le konuştun mu? Ne bileyim, polisle, savcıyla falan.
Hayır. Yani ne diyeceğim ki? Aradığımız adam benim babammış mı diyeceğim, ne diyeceğim ya?
Orası da doğru ya. Ne yapacaksın?
Bir şekilde o herifi indireceğim. Sonra da mevzu kapanacak.
Babanı öldüreceksin.
Benim öyle bir babam yok. Olmadı da.
He. Ay ben sizin yapacağınız işi. Nerede olacağım oğlum? Evdeyim işte. He, sizden haber bekliyorum. Allah'ım ya. He. Var ya ben şu işi bir halledeyim. Benim önümde kimse duramaz artık. Büyük para, büyük. Öyle ufak bir para değil. Yemin ediyorum piyasanın tozunu attıracağım. Oğlum siz bana güvenin. He.
Abi nereye gideceğiz? Babam görürse öldürür bizi.
Görmese de öldürecek abicim. Görmüyor musun? Her gün dayak yiyoruz. Hadi ben büyüdüm ama sen unuttun mu geçen gün ateşler içinde yattığını?
Dışarıda kaldım diye hastalandım.
Niye kaldın dışarıda?
Babama getirdiğim su soğuk değil diye. Ama çok sarhoştu.
Bahane mi bu?
Bak, bizim bu evden hemen kurtulmamız lazım. Yoksa bu adam öldürecek bizi bir gün. Ben bir şekilde büyüdüm. Ama sana bunu yapmasına müsaade etmeyeceğim. Tamam mı? Hadi kalk.
Uçurtmamız ne olacak?
Ben sana daha iyisini yaparım.
Daha iyisini istemiyorum ben. Benim uçurtmam güzel.
İsmail, abicim, bizim hemen şimdi gitmemiz lazım. Anladın mı? Eğer gitmezsek çok kötü şeyler olacak.
Ama çok güzel oldu.
Tamam, hadi onu da al. Ama sen taşırsın, haberin olsun.
Tamam, taşırım valla. Nereye gideceğiz peki?
Benim bir arkadaşım vardı Samet diye, hatırlıyor musun? Ona gideceğiz.
O zaman pijamalarımı da koyalım çantama. Annem üstümüze atarsak korkuturlar diyor ya hep.
Tamam, al bakalım.
Abi, annem gelmeyecek mi?
Sen bir dur, bir dur. Arayacağım ben seni. Mehmet! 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 Lan Mehmet! Ulan Mehmet. Ulan Mehmet. Neredesiniz?
Abi babam gördü bizi geliyor.
Koş! Sakın durma, koş ormana girelim.
Abi!
Mehmet. Evladım. Mehmet. Ya daldın gittin yine ha.
Öyle ben geçmişe gittim abi. İyiyim abi, sıkıntı yok.
Hele bir anlat da biz de bilelim ha.
Yok yok ya, ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Mahur'la konuştun mu? Mahur'a ne diyeceksin? Hiç düşündün mü bunu?
Hiç aklımdan çıkmıyor ki. Ha bu arada evlilik teklifimi reddetti.
Ya isabet olmuş diyeceğim de. Şimdi üzüleceksin ha.
Ya üzülmedim değil, ne yalan söyleyeyim. Ama anlıyorum ben o kızı. Sıkıntı yok yani. Anlıyorum.
Ya neymiş anladı?
Ebu Maraşlı pek tekin bir adam değil. Kız da hissediyor. Kalbinin ucunda bir yerde hissediyor, bir sıkıntı var diyor. Ama vazgeçemiyor da. O da seviyor.
Ya ne olacak peki?
Bu aşk bize yar olmazsa dünya cehennem olur. Hapsolur bize.
Ya oğlum, bak başından beri söyledim. Sen bu kızı bir hayale aşık etmişsin. Kendin de bir hayale kapılmış gidiyorsun. Ha, anladık, tamam. Geçmişin kör bir kuyu. Ama seni o kör kuyudan Maraşlı'nın kurtaracağına emin misin?
Abi ben kafayı yiyorum galiba ya.
Ha şunu bileydin ya. Ya tamam bak. Biz de sevdik o senin içindeki Maraşlı'yı. Ama yok öyle birisi ya. İkisi de sensin. İkisi de senin yüreğin. Bak sen delikanlı bir adamsın. Senin başka birisi olmaya ihtiyacın yok. Sen sen ol yeter.
Eyvallah abi.
Ya öz baban değilim ama ya sana oğlum, evladım dediğim için her zaman gurur duyacağım. Çünkü sen bir babanın sahip olmak isteyebileceği güzel yürekli bir oğulsun Mehmet'im.
Eyvallah abi. Gel. Afiyet olsun.